İptal. Kafes tetiklendi. Göze geldi.
Oha, jump shot. What the fuck is jump that?
Side'da canı 10, canı 10, canı 10, 10, 10, 10 canı, canı 10 lan.
Dikkat dikkat.
İptal.
Bir düşman kaldı.
Oha amına koyayım, nasıl vurdum ben onu?
Kafes tetiklendi. Son böceği de ezdim.
Düşman görüldü.
Dinlen.
Oy ya.
Bir düşman kaldı.
Oy ya. HELAAAAL.
Duvar kuruldu.
Amına koydum seni.
Duvar kuruldu. Silindi.
Vallahi yine yaptım. Bayılıyorum ya.
Bay şeyi, orbu. Kaldırmam var, pikle istersen.
Düşman yerde. Otur.
Ne yapıyorsun lan? Kurdum.
Spike yerinde.
Dibine.
Bir düşman kaldı.
Ve dört.
Tamam.
Spike yerleştirildi.
Rakip öldürüldü.
Düşman görüldü.
Üçü yerde.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Diğeri de oradaydı.
Ne bela mı?
Bela.
Aha bela.
Bir kılıçtım bugün.
Aman bir tane daha.
Kaçış yok.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.